Programımızı açalım. Diğer tarafta da R F I D okuyucu bağladığımız Android cep telefonu ya da tabletimiz var. Bugün yapılması gereken işlemleri çıkarıyor karşımıza. üç işlem varmış yapılması gereken. Aynı şekilde otuz dakikada bir çıkan bugün yapılması gereken işlemleri çıkarıyor karşımıza sesli uyarı ile. Kapatalım şimdi biz bunları. İşimiz yok şu anda bunlarla. Bunu da gönderelim. Bunu da kapatalım. Şimdi cep telefonundan uygulamamızı açıyoruz. O da açıldı. Bu ortadaki dört kutuya bilgisayarımızdaki lokal I P numaralarını giriyoruz. Ben daha önce bağlandığım için otomatik en son bağlantı kurulan I P numaralarını getirdi. Direkt flat menü bağlantı tuşuna basıp bilgisayarımıza bağlanıyoruz. O da bugün yapılacak işleri hemen getirdi ekranımıza. Kapattım bunu da. İlk etapta bir online hayvan kaydı yapalım. Online yeni hayvan kaydı yap butonuna tıklıyorum. Hayvanımızın bilgilerini giriyoruz. Erkek, doğum tarihini de ayarlayalım. Geriye gidelim biraz. Tamam, beş Şubat olsun doğum tarihi. Küpe numarasını da girelim. Onu da girdik. R F I D okuyucuyu hayvanın kulağına yaklaştırıp okutuyoruz. O da hemen geldi zaten. Grubunu seçelim. Bu grup seçme işini yapmasanız da olur. Size bağlı. İlk bağlandığımız için bilgisayardan grupları aldı. Seçtim grubumu. Alt gruplar da geldi. Alt grubunu da seçiyorum. Tamam dedim. Şimdi girdiğimiz hayvanın bilgilerini gösterip onay istiyor. Evet deyip onaylıyorum. Online hayvan kaydı yapıldı. Şimdi gidip bilgisayardan kaydımızı kontrol edelim. En son kayda geldim. Kaydımız burada. Gidip gruplarını da kontrol edelim künyeden. Girdiğimiz grupları kaydetmiş mi? Evet. Her şey tamamdır. Bir kayıt daha gireyim. Bu da dişi olsun. Aynı şekilde bilgilerini giriyorum. Doğum tarihini ayarlıyorum.
Küpe numarası şu olsun. T R. R F I D küpeyi de okutuyorum. Evet, R F I D küpe de geldi. Grup ve alt grup işini de halledeyim. Koçlar olsun. Bu da koç katımında. Tamam diyorum ve onaylıyorum. Kontrolünü yapalım kaydımızın. En son kayda bakayım. Evet. Gruplarına da bakalım. Her şey tamam görünüyor. Şimdi bir de doğum kaydı ve hastalık kaydı yapalım. Doğum kayıtlarına bakalım. iki numarada çok kayıt varmış. üç numaraya yapalım. Bir tane doğum kaydı var. Cep telefonundan hayvanın sistem numarasını giriyorum. Buraya isterseniz küpe numarası da girebilirsiniz. Ben sistem numarasını bildiğim için onu giriyorum. Sorgula diyorum. Ve hayvanın bilgileri geliyor cep telefonumuzun ekranına. Doğum kaydına tıklıyorum ve hayvanın önceki doğumlarına bakıyorum. Ve kapatayım. Baba küpe numarasını seçelim. Yavru sayılarını giriyorum. Ve açıklamam varsa doğum ile ilgili onu giriyorum. Yanlış yazdık. Burada istersek her yavru için doğum ağırlıkları da girebiliriz. Aşağı yukarı kaydırarak bir tanesine girelim mesela. Şuna iki bin beş yüz gireyim. iki buçuk kilo doğmuş. İleri diyorum. Şimdi doğumu kaydet butonuna tıklayarak doğumu kaydediyoruz. Hepsi bu kadar. Doğum kaydedildi.
Şimdi bilgisayardan doğum kaydını kontrol edelim. Anamızın kayıtlarına bakarak tamamdır. Yaptığımız kayıt bilgisayara geçmiş. Cep telefonuna da önceki doğumları göster diyorum. Bakalım, evet, o da tamam. Bir de hastalık kaydı yapalım. Hastalığı seçiyorum ve diğer bilgilerini dolduruyorum. Burada hastalık isminde istediğimiz değişikliği yapabiliriz. Tedavi ile ilgili bilgileri giriyorum. Varsa açıklama, açıklama kısmını da dolduralım. Onları da girdim. Hastalığı kaydet diyorum şimdi. Evet, kaydımız online yapılmış. Bilgisayardan kontrolünü yapalım. An- anamızın hastalık kayıtlarına bakalım. Evet, o da tamamdır. Peki cep telefonuna getiriyor mu hastalığımızı? Önceki hastalıkları göster diyorum. Evet. Aynen. Yaptığımız hastalık kaydı cep telefonumuza da geldi.